Ana, yanlış yere geldim lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Minecraft arkadaşlar. Aşk oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve e, Demons Blaze adlı haritadayız. Orta hızlı bir şekilde yardıracağım. Ve arkadaşlar sadece iki saniye video beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like patlamak gelirse arkadaşlar çok çok sevinirim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar beş on bin like geliyor. beş on bin like mı? Hemen yeni çekmeyi arkadaşlar, gaza geliyorum. Ve şimdi ortaya hızlı bir şekilde yardıracağım. Bu arada arkadaşlar V I P'liğimi almışlar yani, ben de bilmiyorum. Gördüğünüz üzere şu anda undisguised'ım yani. V I P'liğimi almışlar, hiçbir şekilde donorum yok, hiçbir şeyim yok yani. Abi diamond aldık en azından. En azından diamond aldık abi, yapacak bir şey yok. Neyse şöyle yardıralım. Eğer bir diamond daha bulursak direkt diamond sword yaparız yani. Hadi abi ne çıkacak? Abi leş çıktı. Abi yapma yapma, git bakalım buradan, git bakalım dostum. Şimdi hızlı bir şekilde yardıralım abi, hızlı bir şekilde şimdi. Bu arada konuşamadım daha demin, dilim sürtüştü. Uyuz oldum, adam şaplak vuracak mı? Oo abi yapma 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 bunu, bunu yapma, bunu yapma, bunu yaparsan bunu yaparsan sen de düşeceksin. Sen de düşeceksin. Sen de düşeceksin dostum. Sen de düşeceksin. Sen de düşeceksin. Abi ben yardırırım, ben yardırırım çünkü canım bayağı bir azaldı. Şimdi eee... Adam gelmiyor abi. Adam olayın şokunu çözemedi daha. Oo, chest abi ya. Ciddi söylüyorum, uyuz oldum şu anda. Cidden uyuz oldum arkadaşlar şu anda ve adam bana doğru gelecek herhalde, bilmiyorum. O yüzden şöyle bir karnımı doyup yardıracağım ve adam sanırsam ee, ne bileyim abi, şu parkur yapayım bari ya. Şu parkurdaki chest'i alalım arkadaşlar çünkü yani rotama gidemedim. E, hiçbir şekilde bir şey yapamadım. Cidden uyuz oldum arkadaşlar ve e, buradan da bir kere düşersek öleceğiz büyük ihtimalle. Abi uyuz oldum. Bir dakika şöyle çıkalım. Şöyle atladım, tamam. Şöyle. Şöyle güzel abi, yapıyoruz abi parkuru. Şöyle hızlı bir şekilde, aman abi. Aman abi, süper abi. Bir dakika şöyle gidiyorum hızlı bir şekilde. Tamam süper, tamam. Tamam parkur yaptık abi, sıkıntı yok artık. Şimdi ee, yani ben de bilmiyorum arkadaşlar. Donorumu, donor diyorum, V I P'liğimi almışlar yani, e, yapacak bir şey yok. E, bir haftadır hani M C S G pek girmiyordum, ondan dolayı mı acaba bilmiyorum ama yapacak bir şey yok yani dediğim gibi. Bir dakika şöyle çıkacağım. Abi uyuz oldum şu anda. Bu arada arkadaşlar Ahmet Aga tekstür pack'liyim. Gerçekten çok güzel bence. Ee, hadi abi çık, gözünü seveyim ya. Uyuz oldum abi, geberip gideceğiz buradan. Şu parkurdan nefret ediyorum. Şu merdiven parkurlarından. Ee, ciddi söylüyorum arkadaşlar, nefret ediyorum abi. Şöyle tamam çıktık. Şöyle atladık. Şöyle atladık. Bir çıksam şurayı konuşacağım da. Cidden şurayı. Heh, tamam abi sonunda be. Sonunda vallahi sonunda. Şimdi buradan hop şöyle atla tutun. Şimdi e, dediğim gibi arkadaşlar, e, dediğim gibi V I P'mi almışlar ve ayrıyetten de bir dakika, e, Ahmet Aga Texture Pack'liyim. Eğer Ahmet Aga Texture Pack'in arkadaşlar nereden indireceğini bilmiyorsanız e, önceki videomda arkadaşlar bulabilirsiniz yani. Önceki videomda Ahmet Aga Texture Pack diye aratırsanız büyük ihtimal çıkacağını düşünüyorum yani. Şuradaki chestleri falan alalım. En azından e, baltamız falan filan var yani, adam öldürebiliriz belki. Şöyle yapalım.
Ee, ne kadar itemlerimiz leş ötesi de olsa yapacak bir şey yok yani. Hiç yoktan iyidir yani. Şunu tepeye at. Rotamıza gidemedik ki abi ya. Tabi leş olur abi. Ciddi abi gözünü seveyim, bu ne? Şimdi buradan şöyle bir inelim bakalım. E, rotamıza gidemedik yani, leş ötesi itemlerimiz var. Şu anda kılıcımız var. At şunu. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Şimdi adam orada, hop abi süper, tamam şimdi. E, adam orada. Şu adamı öldürürsek şu adamın e, kaskı bende var zaten. Neyini alabilirim ki şu adamın abi? Bu adam acaba şuradaki chest'i almadı mı bilmiyorum ama şuraya bir gideceğim. Şuraya altın bırakmış. Şu altını alayım. Tamam. Ee, şuraya bir gideceğim bakalım. Şuradaki chest'i almadı sanırsam bu adam. Ee, yani böyle kötü itemleri olmasına imkan yok yani eğer buradaki chest'i almadıysa ama ee, çok kötü şansı yaver gittiyse de olabilir yani öyle şeyler. Bakıyorum adam almış ya. Vallahi uyuz oldum. Neyse. Yapacak bir şey yok yani. Yardıralım. E, adamı keselim. İtemlerini alalım. E, büyük ihtimalle o adama diamond çıktı. O yüzden e, güzel itemler çıkmamış olabilir yani. O adamın diamond'ını alırsak bizim için çok iyi olur. Şu tüyü de alırsam mükemmel olur abi. Şimdi e, adam ne tarafa doğru gitti? O tarafa doğru gitti sanırsam. O tarafa doğru biz de yardıralım. Abi setimiz çok kötü ya. Harbi diyorum yani oyunu alırsak efsanevi olur abi. Adam orada. Tamam bir dakika. E, o adam değil sanırsam ama şuraya doğru bir yardıracağım. Adam ortaya gidiyor. Aynen adam e, ortada crafting table'a doğru gidiyor sanırsam ama sıkıntı yok abi. Bir dakika şöyle yapacağız. Ee, adamı arkadan eşek şakası yapacağız abi adama. Adama eşek şakası yapacağız abi. Gaza geldim şu anda. Adama on numara beş yıldız eşek şakası yapacağız abi. Gel bakalım buraya. Bir dakika. Ee, adam ortada aynen. Abi uyuz oldum. Ee, bu adamı nasıl alabiliriz bilmiyorum ama. Ee, bir dakika. Adam beni görecek abi. İlla görecek adam beni. Şöyle tepeye doğru kaçıyormuş gibi yapayım bari. Adam beni kovalasın derken adam bir dakika beni gör, görmedi ya galiba. Şöyle kaçayım abi. Ee, adam beni adam beni gördü abi. Bir dakika şöyle hemen hızlıca kaçalım. Ee, kaçamıyorum da. Oo bir dakika savaşın abi. Abi üçlü team. Bir dakika. Abi savaşın abi. Aman abi savaşın. Aman abi savaşın. Abi. Gel bakalım dostum. Hadi donunu alacağım seni. Donunu alacağım seni. Donunu alacağım. Abi serverda da bayağı bir lag var yalnız. Hadi abim. Hadi işte bu be. İşte bu. İşte bu diyorum. Karnımı doyuruyorum. Adamlar büyük ihtimalle hemen bana gelecek yani. Abi kaç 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 kaç. Şunu giyelim şimdi. Ee, okumuz yokmuş. Uyuz oldum. Okumuz var zannettim. Gunner e, Jackchu abi şu adama dönüp hızlı bir şekilde öldürürsem çok iyi olur. Bir dakika bak şimdi adama öyle bir taktik yapacağım ki. Dostum öleceksin dostum. Aman abi gel bakalım. Hop. İşte gel bakalım. İşte bu diyorum. İşte bu diyorum. Abi gel sen de gel sen de gel sen de gel sen de gel. İşte, işte, işte bu diyorum. Şimdi siz de gelin, bir tane golden apple yemem lazım ama. Bir tane golden apple yiyeyim. Şimdi bakalım adamlar gelmiş. Şimdi hemen şu donumuzu çıkartalım. Şunları giyelim. Ee, güzel abi, hiç yoktan iyidir yani item. Abi süper abi, gel bakalım. Aman abi yanına geliyorum şimdi. Vallahi heyecan yaptım abi. Şimdi bir dakika. Hop ok yer yemedi abi. Uyuz oldum. Ee, hop bir dakika.
Bir dakika abi. Abi okumuz yokmuş. Uyuz oldum. Kendini satamadım. Uyuz oldum şu anda. Bir kere vururum. Bir kere. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Oo, adam bana lav taktiği yaptı ama işlemez. Şimdi bakalım abi. Ee, adamlar etrafta yok sanırsam. Şöyle gidelim. Ee, şunları şöyle. Abi süper oldu vallahi. Herkes arda arda geldi. Vallahi on numara oldu. Serverda da bir dakika pingime bakacağım. Pingim süper abi bence. seksen üç M S vallahi mükemmel. Şimdi üç demirimiz var. Ortaya gidelim. Biraz e, crafting table'la uğraşalım. E, adamla bir ve bir kaldık. Gerçekten süper ve heyecan yaptım ha, vallahi heyecan yaptım yani arkadaşlar. Şu anda derin nefes aldığımdan da e, anlıyorsunuzdur yani. Hemen şöyle bir e, demir sword'umuzu yapalım. E, bir yapıyorum. Tamam, şunu atalım. Şimdi adam falan gelmiyordur umarım. E, hızlı bir şekilde şöyle hop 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 hop. Hep oklar alalım. Tamamdır abi, mükemmel. Kaç tane okumuz var? on altı tane okumuz var. Mükemmel abi. Şimdi adam bakalım. O adamın seti baya kötü. Sanırsam leader challenge mi yapıyor? Ee, bir challenge yapıyor olabilir. O yüzden ee, bir golden apple. Adam adam için yiyorum arkadaşlar. Adam e, şey olmasın yani. E, senin için yedim dostum. O yüzden seni okla öldüreceğim. Aman abi. Hop. Hop aman abi ve Katniss. G G arkadaşlar, oyunu kazandık arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel oldu. Ee, güzel oyundu yani. Ee, pek ısınmadan girdim ama e, güzel oynadığımızı düşünüyorum yani en azından. Neyse arkadaşlar, videomuz yavaştan sonuna gelin. Daha fazla hangi videoları istiyorsanız ve daha fazla e, bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum ve hoşçakalın. Evet arkadaşlar, tekrar ben. <laughs> e, orta hızlı bir şekilde yardıracağım arkadaşlar ve şu anda Return to Moon Base dokuz haritasındayız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir harita. Uzun zamandan beri oynamıyordum ve yani bu haritanın çıkması gerçekten çok çok sevindim çünkü gerçekten bu haritayı özlemiştim yani. Bayağı garip bir harita ve bayağı çok hoş bir harita yani. Bir dakika, ayların üstüne zıplayacağız şimdi, bir dakika. Bakalım. Aa mükemmel. Abi mükemmel, şunları alacağım. Kılıç çıksın abi artık, kılıç çıksın artık, kılıç çıksın abi. Gözünü seveyim kılıç çıksın abi. Kaç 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 kaç. Abim zırh pazarı açacağım. Zırh pazarı açacağım abi. O kadar çok zırhım oldu ki yani abi var ya, bütün mahalleye zırh dağıtabilirim şu anda. Neyse yardıralım bakalım. Ee, ateşler falan filan var. Ateş reisler, bir dakika, kimse gelmiyor, süper. Ee, şunu söndür abi, şunu söndür. Şimdi şuradaki chest'e bir bakacağım bakalım. Umarım bir kılıç çıkar abi, ne olur kılıç çıksın. Mükemmel, balta çıktı, şunları alalım. Şimdi ee, şunu al, şöyle yap, şunu şöyle yap. Abi leş gibi bir sürü zırhımız var ya. Gözünü seveyim abi. Uyuz oldum şu anda. İş, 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 gel bakalım dostum, öleceksin. <laughs> Adam ne olduğunu şaşırdı şu anda. Adam abi öldüreceğim diye bakıyordu, bir baktı abi adam e, şu anda korku çılgın oldu. Adama eşek şakası yaptık bildiğimiz abi şu anda. Leş çıktı abi. Ee, adamı şu anda arkadaşlar eşek şakası yaptık ve adam e, şu anda arkadaşlar altına işedi yani. E, ve altına sıçtı. Buradan kokusunu duyabiliyoruz. Kılıcımızı da alalım şuradan. Tamam bir dakika, şunu da alırsam iyi olacak. Bir dakika şimdi. E, şunları at abi. Şunu at, şunu at, şunu at. Bayağı bir leş itemleriniz var ama o itemleri umarım başkaları almaz. Alırlarsa çok çok uyuz olurum ve aman abi şiş, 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 şiş. Öleceksin abi. Şiş, şiş, şiş. Hop işte bu kadar. İşte bu kadar. Şimdi bir karnımı doyurayım bakalım. E, bir tane daha adam var orada şimdi.
Şunu giy, şunu at, şunları at abi, şunu at, şunu ikiye al, şunu tepeye. Ee, şunu at, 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 leş gibi bir sürü itemlerimiz var. Ee, şunları tepeye atıyorum, şunları aşağıya atıyorum. İşte bu abi. Envanter düzenliği. Vallahi çok hoşuma gidiyor abi. Şimdi bakalım. Ee, adam beni izle çaktırmadan. Ajan X mi yapacaksın? Ajan X mi yapacaksın? Ama ben sana eşek şakası yapacağım şimdi ve öleceksin dostum, kusura bakma. Maalesef çok kötü bir eşek şakası yapacağım sana. Gel bakalım dostum, bir kere kılıçla vurayım. Bir kere kılıçla vurayım sana. Gel bir kere kılıçla gel. Gel. Hadi abi, acımayacak. Acım inşallah takılır oraya. <laughs> Abi takıldı işte. Aa biz de takıldık, uyuz oldum. Haydi abi inşallah en kayar. İnşallah şu bir dakika hadi, adam baltasını yere attı. Adam bütün itemlerini yere atıyor abi şu anda. Hadi dostum, tekne atıyor ayağıma takılsın diye ama ayağıma takılmayacak dostum. Hadi hop, bir kere vurdum adama. Hadi Katniss mı? Hop. Hop abi, işte bu. İşte bu. İşte bu abi. Adama on numara beş yıldız Katniss attık abi. Bakalım ne itemleri var. Leş itemleri var. Şu okum e, bu itemlerden daha iyi yani. Şimdi bir tane daha adam geliyor ve e, çakmak yapsam çok çok iyi olacakmış abi. Hemen şöyle hemen şöyle bir çakmak yapmak istiyorum. E, şimdi bakalım adam e, beni kovalayacak mı, kovalamıyor. Bir dakika, şimdi gel dostum buraya. Şimdi sıra sende. Şimdi sende eşek şakası yap eşek şakası yapacağım sana. Eşek şakası yapacağım. İş, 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 iş. Adam yok oldu abi. Hop am abi. Uyuz oldum şu an, hadi. Abi uyuz oldum. Golden Apple yedi bilmiyorum. Aa, Golden Apple yedi abi adam. Uyuz oldum şu anda. Adam Golden Apple yedi abi. Hadi abi. Hadi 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 hadi. İşte bu be, işte bu. İki kalple kurtulduk abi. Kaç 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 kaç. Adam Golden Apple yemeseydi e, rahat bir şekilde alırdık ama Golden Apple yedi. Uyuz oldum abi. Neyse şunları giyelim. E, adamın setleri de gerçekten güzelmiş yani. Şunları at. Şunu at, şunu at. Ee, iki tane elmasımız var. Mükemmel ötesi abi. Şöyle yapıyorum. Şunu da attıktan sonra tamamdır. Şimdi e, bakalım e, demir olsa güzel olurdu ama demirimiz yok yani. Orta hızlı bir şekilde gidelim. Ee, bir e, Diamond Sword falan yaparsak çok çok güzel olur ve dört kişi kaldı şu anda. Baya güzel eşek şakası yaptık adamlar abi. Adam Golden Apple yedi. Uyuz oldum ya. O Golden Apple'ı ben alsaydım çok daha iyi olurdu ama e, leş gibi uyuz oldum. Şimdi e, hızlı bir şekilde yardıralım bakalım. E, o zamana kadar canımız da dolar diye düşünüyorum. E, yerde K S çıktı. Şimdi bakalım. Ortada kimse yok galiba. Bir dakika. Oo, demir set var abi. Demir set var şu anda ortada ve ne olur crafting yapacağım deme. Ne olur. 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 Hop. Abi uyuz oldum. Uyuz oldum. Kaç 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 kaç. Bir dakika. Ee, okumuz yok abi. Şuradan tepeye çıkmak istiyorum. Hop aman abi. Hop. İş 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 iş. Abi bir dakika. Adam en azından bir çakmak varmış gibi korkuttum arkadaşlar. Ne kadar tutmasa da yani adam şu anda korkuyor bence abi. Şimdi bir Diamond Sword yapsak var ya inanılmaz güzel olur ama. Hop aman abi gel bakalım. Gel bakalım dostum. Hop. İş, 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 iş. Hop aman abi. Gel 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 yakayım bir dakika abi, kaçıyorum kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Sön artık sön artık sön artık sön artık, hop bir tane hadi abi kaç kaç, tamamdır abi. Şimdi Adam biraz oyaladık, o yüzden ben kaçacağım abi. Ee, adamı tuzağa doğru götürüyorum şu anda. Hadi abi. Adama on numara fake atacağım şimdi. Adam öyle bir fake atacağım ki adam ne olduğunu şaşıracak. Takip et. Ya, ta takip et abi. Takip et. Et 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 et. Bak şimdi abim. Sana öyle bir fake atacağım ki. Var ya paramparça olacaksın abi. Bir Diamond Sword yaptırmadın ya. Sana çok uyuz oldum ve canım da dolsa çok iyi olur. Canım dolmuyor. Uyuz oluyorum. Hop iş iş iş. İş iş iş. Adam bir kere vurduk, süper. Karnımı doyuruyormuş gibi yap ve hop iş. Bak şimdi. Adam bir atlayacak. Hop iş iş, bir kere daha vurduk adama. Gel bakalım dostum, yiyorsa gel. Karnımı doyurdum, tamam. Kar adam Golden Apple yedi abi. Uyuz oldum şu anda. Bir dakika, Golden Apple mı yedi görmedim ama bir dakika, yok Golden Apple yememiş abi ya. Uyuz ol. Hop bir kere vurduk adamı, tamam. Ee, o da bize vurdu ama. Gel bakalım dost, kaç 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 abi, kaç abi, kaç abi. Ee, şunları şöyle yap, bir dakika, adam atlayacak. Hop. İş, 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 iş. Hadi abi. Abi şu anda bayağı bir taktik yapmamız lazım ve hop adam iki kere vurdu. Gel bakalım dostum, şimdi sıra bende. Bakalım chest'e bakıyorum bir dakika. Ama hadi abi, işte bu be, işte bu, böyle öldürürler işte, böyle öldürürler. Adam olacaksın. Adam olacaksın. Tak diye e, boyun eğeceksin. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde gidelim bakalım. E, ve bir ve bir kaldık adamla. Bir tane Diamond Sword yapmam lazım, yoksa G G olacağım yani. E, aa, adam ortada. Ajan X yapacağız arkadaşlar. Eşek şakası yapacağız adama. Adam eşek şakası yapacağız arkadaşlar. Karnımı doyurayım. Adam beni gördü ve e, tahta kılıcı var galiba. Çözemedim ama ok atma abi. Ok atarsan çok uyuz olurum. Ok atarsan çok uyuz olurum. Gel bakalım dostum buraya. Kaçacaksın. Kaçacaksın. Hemen ben de buradan bir hemen şöyle bir e, Diamond Sword'umu yapacağım. E, biraz da ok yapacağım şöyle. Hop dört tane ok yeterli abi. Şimdi bakalım. Gel bakalım dostum. Gel bakalım dostum. Hop. Aman bok yersin. Aman bok yersin. Hop şöyle hop. Oo, oraya doğru kaçıyorsun. Tamam dostum, bir dakika. on saniyemiz var. on saniye var abi. Gel bakalım dostum buraya. Hop bir tane ok yemedi. İşte bu abi. G G. Deathmatch başlamadan oyunu kazandık. Yani gerçekten çok güzel oyun oldu bence ve e, lütfen arkadaşlar sadece iki saniye video beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Aga ailesi diyorum. Ve hoşçakalın.